Tam balayımızda KOCUMUN gay olduğunu keşfedim, bir hikaye anlatıyorum. Kocamın eşcinsel olduğunu keşfettim, hikayemi anlatıyorum. Evlilik, birçok kişi için bir hayaldir ve benim için de farklı değildi. Her detayı planladım, sevdiğim adamla mutlu bir gelecek hayali kurdum. Ancak, balayı sırasında hayatımı sonsuza dek değiştirecek bir şey keşfettim, kocam eşcinseldi. Bu, kolay bir keşif değildi ve hayal edebileceğim bir şey de değildi. Şimdi, bu deneyimi sizinle paylaşmak istiyorum. Böylece sevgi, kabul ve hayatın bize sunduğu zorluklar hakkında birlikte düşünebiliriz. Bu durumla yüzleşmek, hem benim hem de onun için inanılmaz derecede zordu. İlk başta neden bana böyle bir şey yaptığını anlayamadım. Neden yıllarca bana karşı dürüst olmadı? Ama sonra anladım ki, o da kendi içinde büyük bir savaş veriyordu. Toplum baskısı, ailesinin beklentileri ve kendi kimliğini kabul etme mücadelesi onu böyle bir yola itmişti. Balayında bu gerçekle yüzleştiğimde duygularım karmakarışıktı. Bir yandan hayal kırıklığı ve öfke hissediyordum, diğer yandan onun yaşadığı acıyı anlamaya çalışıyordum. Onu seviyordum ama bu aşkın tek taraflı olduğunu bilmek beni derinden yaraladı. Bu deneyim bana, insanların kendilerini kabul etmesinin ve dürüstlüğün ne kadar önemli olduğunu öğretti. Evliliğimiz sona erdi ama bu süreçte her ikimiz de kendi yollarımızı bulduk. Şimdi, onu affettim ve hayatıma devam ettim. Ama o günlerde yaşadığım karmaşayı ve duygusal çalkantıyı asla unutamam. Bu hikayeyi paylaşarak, benzer bir durumda olanlara umut ve cesaret vermek istiyorum. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmeyebilir ama her deneyim bize bir şeyler öğretir. Başka bir bölüm eklemek ister misiniz?